Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala cemi'il enbiya'i vel murselin, siyema khatamihim ve afzalihim Ebe'l Kasım Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin el ma'sumin el mukerremin el hudatel mehdiyyin la siyema bakiyetillah fil aradin ruhi ve ervahul alemin لتراب مقدمه الفدا و اللعن الدائم على اعدائهم اجمعین من الان الى قیام یوم الدین. Sohbetimizin konusu dua idi. İmam Zeynülabidin Aleyhisselam'ın Sahife-i Seccadiye kitabı ki Zebur Ali Muhammed ismi verilmiş bu kitaba ki hemen hemen Kur'an ve Nehcül Belağa'dan sonra e, Ehl-i Beyt mektebinde önemli kitaplardan bir tanesidir. Bu dua-i şerifte imam bize dua etmenin yollarını öğretiyor ve felsefesini de öğretiyor ki ne yapmamız gerekiyor. Birinci mesele budur ki bu duadan biz bunu anlıyoruz ki her şey onun içindir. Yani her şey Allah içindir. Geçen dersimizde ve sohbetimizde işaret ettim ki orada buyurur Elhamdülillahillezî hedâna lihamdih. Bizi hamda doğru hidayet ettin. Ve burada bir çok önemli bir cümle İmam Aleyhisselam kullanır. Buyurur ki ve leyecziyena ala zâlike cezâ'el muhsinin. Bu hamdı ki insan edir, bu şükrü ki, övmek ki yapır, İmam Aleyhisselam buyurur ki bizim cezamızı ve bu şükrün ve hamdin karşılığını bu şekilde verdin ki ceza el muhsinin, muhsinlere veren cezanı mənə veriyorsun. İnşallah işaret edeceğim konuşmamın devamındaki. Allah bazı insanların, yani bazı grupların cezasını ister istemez kabul ediyor. Ve çok ali bir mertebede ve çok aşırı bir makbuliyet mertebesinde onları değerlendirir ve cezalandırır. İyi bir manada, olumlu bir manada.
Şimdi biz bunu bu şekilde yorumlayalım, anlayalım ki biz önce bilelim ki bu şükredemenin neticesi nedir? Niye şükredelim? Hedef nedir? Bu övmenin hedefi nedir? Geçen işaret etmiştim ama açıklamadım. Allah hangi bir amacı takip ediyor? Hangi bir hedef ile benim hamd etmemi istiyor, şükretmemi istiyor? Bu bir sorudur ki bu hedefi bilmemiz gerekiyor. Akli ve felsefi konularda, bahslerde böyle bir konu açılır ki Allah'ın fiillerine bir gaye, bir hedef, bir amaç var mı yoksa yok mu? Allah'ın fiillerine, efalına gayet var mı yok mu? Hedef var mı yok mu? Bu felsefele filozofların ve e, kelamcıların ve akılcıların arasında olan bir konudur. Ki bunun üzerinde hep tartışıyorlar. Ki garez nedir? Niye ben övmem gerekiyor? Niye hamd etmem gerekiyor? Şimdi eğer şimdi biraz sen bu meseleye derin ve ince baktığın zaman, yani Allah'ın konusu değil, normal bir hamd etmek, teşekkür etmek, övmek konusunu açmak zaman, açtığım zaman böyle bakalım. Eğer sen teşekkür ettiğin zaman o karşı taraf acaba senin bu teşekküründen memnun mu kalıyor? Yoksa bir eksiği var, o eksiği mi gideriliyor? Eğer böyle bir bakışımız olursa o zaman Allah'ın zatında böyle bir şey kesinlikle doğru değil. Yani Allah'ın neuzubellah nesteciru bih bir eksikliği yoktur. Ben Allah'ı hamd edem, Allah'ın hoşuna gide, Allah'ın eksikliği neuzubellah giderile. Böyle bir şey söz konusu değil. O zaman niye Allah benden istiyor ben hamd edim? Amaç nedir? Eğer bir eksiklik yoksa, bir ihtiyacı yoksa benim hamd etmeme, niye o zaman istiyor ben hamd edim? Demek ki bu Allah'ın fiilinin bir gayesi var. Eğer bu gayenin olmasını kabul etsek, o zaman bunun bir felsefesini bulmamız gerekiyor. Boşuna bir, yani neticesiz bir emel yerine getirmememiz gerekiyor. Bu, bu dersimizde ve bu konuda bunu açmak istiyorum.
Şimdi eğer insan karşı tarafın eksikliği olmuş olsa, senin hamd etmen veya senin bir şey ona eklemen, ona teşekkür etmen onun eksikliğini gösteriyor. O zaman o gidip veya sen gidip alim olman, daha güçlü bir şeyler öğrenmen gerekiyor ki karşı tarafın eksikliğini gideresin. Ama Allah alimlerin alimidir. Elimun hakimdir. Onun ilminin eksiği yok. Onun hikmetinin eksiği yok. Onun felsefesinin eksiği yok. Madem böyle bir tam bir vücuttur Allah, o zaman ben niye hamd etmekle mükellef olmuşum? Niye teşvik olmuşum ki hamd edem? Demek ki burada bir başka bir hedef peşinde olmamız gerekiyor. Başka bir delil bulmamız gerekiyor ki bizim hamd etmemizi güçlendirsin. En azından anlayalım hamd etmemin sebebi nedir? Allah Muteal, bakın namazlarda beş vakit bu sıfatı Allah'a hep söylüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bağışlayandır, mihribandır, şefkatlidir. Allah'ın bu sıfatından dolayı aziz kardeşlerim, Rahman ve Rahim'in arasında bir fark var. Ona bir işaret edeyim. Bazen Allah bazı özel insanlara şefkatli bulunur, bağışlayandır. Ama Allah'ın bir başka bir sıfatı da var. Tüm varlığa bağışlayan ve şefkatlidir. Yani rahmaniyeti tüm insanlara, tüm yarattıklarına, tüm mahluklara ve tüm varlığa gerçekleşiyor. Allah Muteal böyle bir bağışlayan sıfatıyla bana de bir bu hamd etmemle başka bir bağışta bulunmaktadır. O da budur ki benim hamd etmem Allah'ın ihtiyacı değil. Benim hamd etmem benim mertebe kazanmamdır. Benim rütbe kazanmamdır. Benim aşamalı, yani merdivenleri ve basamakları tarakki ve ile, ilerleme merdivenlerini hızlı bir şekilde çıkıp yüce makamlara ulaşmamdır. Manevi makamlara. Benim hamd etmemin neticesi budur. Allah burada da benim hamd etmemi bana bir yücelme ve ilerlemek olarak vasile karar vermiş. Biz bunu Allah'ın kurbuna ulaşmak olarak görmemiz gerekiyor. Kur'an buyurur ki: Ma halaktul cinne vel ins illa liyabudun.
Ben cin ve insi yaratmadım illa beni ibadet etsinler. O insanlar, o adamlar, o gruplar ki Allah'a bakışları ve bu ayete bakışları basittir. Diyorlar ki Allah-u Müteal insi ve cinni yarattı, Allah'a ibadet etsinler. Sadece Allah'a ibadet etsinler. Ama halbuki bu yanlıştır. Bu yanlış bir bakıştır. Ki ben Allah bunu benim ibadetimi ona ulaşmaya, yani sadece ibadet yoluyla. Hayır, bu yanlıştır. Allah'ın benim o ihtiya- ibadet etmeme ihtiyacı yok. O zaman buna nasıl bakmamız gerekiyor? Bu ibadet ki ben yaratmadım illa beni ibadet etsinler. Buna nasıl bakmamız gerekiyor? Acaba yani bir insan ki mesela bir büyük makamın yanında, bir zengin bir insanın yanında veya bir yetkili bir makama sahip olan yanında gidip kendisini ezip, kendisini mesela e, zelil edip bir istekte bulunur. Bu ona mı benziyor? Hayır. Haşa ve kella. Öyle bir şey söz konusu değil. Dediğim gibi bu ibadet yine de benim içindir. Allah için burada bir şey yok. Yine de benim içindir. Allah buradaki buyurur, seni yaratmadım illa beni ibadet edesen. Allah'ın hoşuna bu şekilde değil ki mesela diyelim ben ibadet ediyorum, Allah'ın hoşuna gidiyor, Allah seviniyor ve o sevinmesinin neticesinde beni beğeniyor. Hayır. Allah burada da diyor ki ey benim kulum, eğer beni ibadet etsen kendin mertebe kazanıyorsun. Kendin bana yakınlaşıyorsun. Sen ki madem istiyorsun büyük bir şahsa yakınlaşasın. Zelil etmek bu manada ki sen Allah'ın karşısında kendini zelil ettiğin zaman kendisini Allah'a yakınlaştırmak ve kurbuna varmaya hatir yapıyorsun. O için yapıyorsun. Ve onun için yaptığın için de Allah ne yapıyor? Burada sana mertebe veriyor. Sen kendinden çıkıyorsun. Ben ve bencillikten çıkıyorsun. Ve Allah'ı görüyorsun. Allah'ı gördükten sonra da Allah ne yapıyor? Senin mertebeni yükseltiyor. Bakın aziz kardeşlerim, inaniyet ve bencillik ve ben demek en büyük tehlikedir insan için. Şeytanın o zelil eden, yani inhirafa çeken ve altı bin sene ibadetini yok eden şeyin neticesi o inaniyettir, bencilliktir. Rivayette var ki İnsanda bir hiçbir şey değil insan. Hel ata alel insan hinun mined-dehr lem yekun şey'en mezkura. İnsan hiçbir şey değildi. İmam Ali aleyhisselam buyurur, insanın tekebburla ve gururla ne işi var? Kibirle ne işi var? Evveluhu nutfe, ahiruhu cife. Yani ilki bir pis koku veren sudur, sonu da pis koku veren bir leştir ve bir e, cesettir. Yani iki gün defnetmesen öyle kokar ki herkes ondan kaçar. İlki ve sonu bu şekilde olan bir şeyin ne işi var bencillikle? Ne işi var inaniyet ile, ben demekle? Şeytanın yani o yok eden, şeytanı tehlikeye salan, şeytanın o ibadetlerini yok eden şey o inaniyettir. Ki biz Allahu Müteal'dan istiyoruz ki böyle bir sıfattan bizleri uzak etsin. İmam Ali aleyhisselam buyurur, şeytan ki altı bin sene ibadet etti ve belli değil ki o seneler min seneyi dünya ev min seneyil ahire. Dünya yıllarındandır ya ahiret yıllarından. Çünkü ahiret bu, bu yılın yani dünya yılları üç yüz altmış beş gündür. Ama ahiret yılları bir günü bin yıldır. Bir günü bin yıldır ki acaba bu şeytan bu kadar ibadet etti, onun yoldan çıkmasının ve inhirafa gitmesinin sebebi nedir? Sadece bencillik ve inaniyet. Yani ben demek. Ki desin Adem'e secde et Allah buyurdu. Dedi yok. Niye? Halaktuhu min tin ve halakteni min nar. Beni ateşten yaratmışsın. Ana hayrun min. Ben ondan daha iyiyim. Ben ondan daha üstünüm. Ben kelimesi işin içine girdikten sonra iş bozuluyor. Emeller hiç oluyor. Gorb aradan gidiyor. Yakınlaşmak sıfır oluyor. Allah'ın yakınlaşmanın yerine uzaklaşıyorsun. Ve Allah da burada bir netice yani vermiyor bu senin emeline. Şimdi işaret ettim orada İmam-ı Zeynül Abidin Aleyhisselam'ın duasında ki bizim bu hamd etmemiz eğer beni kenara bıraksak ve Allah için yapsak bunun bir neticesi var.
Ecrel muhsinin. Allah burada muhsin, yani iyi kullarının ve en iyinin iyisi kullarının ecrini veriyor. Kur'an'da da Allah buyurur: Senezziye şakirin, senezidul muhsinin, innellâhe la yuzi'u ecrel muhsinin. Yani çeşitli yerlerde buyurur, sen eğer beni kenara bıraktın, muhsin oluyorsun. Allah da muhsinlerin ecrini hiçbir zaman yok etmez, zayi etmez, aradan aparmaz ve götürmez. Ve bu biz amellerimizi bu enaniyetten uzaklaşlık, uzlaşmaklayla ne yapmamız gerekiyor? Cennetin anahtarını elde etmemiz gerekiyor. Biz o cennetin anahtarı bu her şeyi bir kenara bırakıp sadece işi Allah için yapmaktadır, gerçekleşiyor. Yani bir tabiriyle eğer söylemek istersem, yani işimizde ihlas olması gerekiyor. İhlas her Allah'a yakınlaşmanın anahtarıdır. Sen istiyorsun Allah'ın kapılarını açasın, illaki anahtarı ihlastır. İhlasın da manası budur. Allah'tan başka kimse senin aklında olmuyor. Sadece Allah için ola. Hakikatlere ulaşmanın yolu ihlastır. Bu dünyada çok şeyler hakikattir. Ama bazen insanlar ihlasları olmadığı için o hakikati inhiraf görüyorlar. O hakikati yanlış görüyorlar. O hakikati anlamıyorlar. İhlas işin içine girdikten sonra sen hakikatlere ulaşıyorsun ve Allah da yardımcı oluyor ki bu hakikatler seni Allah'ın rızvanına ve cennetine doğru götürsün. Biz bazen e, çok büyük şeyleri e, görüyoruz ve dikkat ediyoruz. Halbuki küçük meseleler Allah'ın çok hoşuna gidiyor. İnce ve zarif olan nimetler var ki onların farkında değiliz. Ki bazen e, ince şeyler daha bizi Allah'a hızlı bir şekilde yakınlaştırıyor. Çünkü biz genelde Allah'ın nimetlerini böyle içinde tam böyle etrafımızda bol olduğu için bazen o ince nimetleri ve zarif nimetleri ve küçük nimetleri, küçük bu manada ki zariftir. Yani herkesin aklına gelmiyor. Ama yerinde çok büyüktür. Onlardan gaflet ediyoruz. Ve geçenlerde işaret ettiğim gibi Bir dakika sonra Allah eğer bu konuşmayı, eğer bu nefesi benden alırsa ben daha hiçbir şey yapamam. Diğer şeylerin hiç anlamı kalmaz. Yani bu nefes ki gelip gidir. Bu havayı ki alırım ve teslim edirəm, eğer bu olmasa, bu teneffüs olmasa, bu nefes alıp verme olmasa ne yapacağım? Bu nimetlerden gaflet etmememiz gerekiyor ki eğer bunlardan gaflet etmezsek, yani bu manayadır ki sen tanımışsın her şeyi. Sen bilmişsin. Daha her şeyi e, o maddi pencereden bakmıyorsun. Her şeye manevi gözüyle bakıyorsun. Her şeye değer veriyorsun. Her şeyin kıymetini biliyorsun ve o şekilde Allah-u Müteal da لِنَكُونَ لِإِحْسَانِهِ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Allah da kesinlikle bu emellerin neticesinde bizlere o tefezzulda bulunacaktır. Ben burada bir noktaya da işaret edeyim. O da budur ki aziz kardeşlerim, insan hem mekan hem zamandan istifade etmesi gerekiyor. Şu anda biz Ramazan ayındayız. Bu mekan, bu, bu zaman kendisinin bir şerafeti var. Yani bu nimettir. Bundan da gaflet etmemiz, etmememiz gerekiyor. İnsan bazı zamanlar görüyor ki Allah'a bir kendisini bir özel bir yakınlaşmak hissediyor. Değerli hocalarımızdan bir tanesi buyururdu ki Ayetullah Fatimi Niya, Allah selamet versin inşallah, buyururdu ki insan o andaki hissedecek, evet Allah ile oturup konuşmaya böyle bir rağbeti var, böyle bir e, hissi var. Onu elden vermemesi gerekiyor. Hemen onu değerlendirmesi gerekiyor. Canın istiyor beş vakit namazı böyle bir güzel bir şekilde teferruatıyla, tesbihatıyla, teakibatıyla, duasıyla, zikriyle, bir tümenileyle, bir sükunet ile kılasın. Kaybetme, o şekilde kıl. Belki başka bir zaman böyle bir fırsat ele gelmeyebilir. Ramazan ayı da aynı şekilde. Belki hiç gelen Ramazan'ı görmeyebiliriz. Görüyoruz bazı arkadaşlarımız, bazı değerli mümin kardeşlerimiz geçen Ramazan'da camiye geliyordu, yardımcı oluyordu, destek oluyordu, ibadetlere katılıyordu. Bu sene kaybettik. Bu sene Allah'ın rahmetine kavuştu. Daha bu dünyadan eli kesildi. Bu ibadetlerden eli kesildi. Daha o emel defteri kapandı.
Ne yapmak gerekiyor? Zamanında buna kıymet vermek gerekiyor. Zamanında bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Özellikle genç arkadaşlarımız fırsatları ganimet bilmeleri gerekiyor. İmam Ali Aleyhisselam'dan şerif bir rivayet buyurur ki, zaman, fırsat o bulutlara benziyor. Nasıl bulut hızlı bir şekilde gelip geçiyor, insanın hiç haberi olmuyor. Bir bakıyorsun ki bu taraftan geldi, nereye gitti? O memerrus sahab, bulutların geçmesi gibi fırsatlar geçiyor, zaman geçiyor. Bunun kıymetini bilip ve değerlendirmemiz gerekiyor. Ve bu özel zamanlarımızı ve bu kutsal zamanlarda Allah ile irtibatı ve iletişimi güçlendirmemiz gerekiyor. Bu bir mesele. İkinci mesele de o işaret ettiğim bu zamanlar ki fırsatımız ve kıymetini bilmemiz, bileceğimiz zamanlardır ve kıymet verece-, vereceğimiz zamanlardır. Ve kendimizde de o hissi, o duyguyu, o isteği, o alakayı görüyoruz ki Allah ile oturup irtibat kuralım, İhlasımızı elden vermeyelim. Allah korusun riya işin içine karıştırmayalım. Riya insanın emelini öyle yok eder ki, öyle yok eder ki hiç sanki emelin yoktu. Hem Allah'ın dergahında yalvarmak, yakarmak için ihlası, ihlası göz önünde bulundurup ihlaslı olalım. Hem Ehl-i Beyt'inin yolunu e, ve dediklerine uyup ve o yolu seçtiğimiz için orada da ihlas gösterelim. Hem ihlasımızı Allah'a gösterelim, hem Ehl-i Beyt'e gösterelim. O zamandır ki her halükarında biz o e, tefezzula nail olacağız. Şimdi bazen bizim bu amellerimiz öyle bir karışık bir ortamda oluyor ki, öyle bir e, problemli bir ortamda oluyor ki, insan bunun kabul olup olmamazlığının e, yani şüphesinde kalır. Acaba amelim kabul oldu mu olmadı mı? Acaba bu ibadetim kabul oldu mu olmadı mı? Bir ölçü var. Bir ölçü var. Nasıl, nasıl insan bir maddi bir kar ettiği zaman bir sevinç, bir e, sevinmek ve bir mutluluk hisseder.
Eğer sen maneviyet ehli olursan, o emelin yerine getirdikten sonra eğer ihlaslı emel olursa o mutluluğu kaç kat hissediyorsun. Yani o maneviyeti, o mutluluğu, o sevinci daha çok, kaç kat hissediyorsun. Bu emelin kabul olmasının yani şeyidir, bir alametidir, bir işaretidir. Tabii ki mümkündür bizim amellerimizin, o ihlasımızın bir eksiği olmuş ola. Bunun çaresi nedir? Bunu nasıl giderelim? Nasıl tamamlayalım? Bir örnek vermek istiyorum. Mesela biz günde beş vakit on yedi rekat namaz kılıyoruz. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Ama kesinlikle bu namazlarımızın bir eksiği var. Ya aklımız bir yere gidiyor, ya huzuru kalbimiz olmuyor, ya e, ibadetimizin yani o erkanında bir problem oluyor, kendimizin haber olmuyor. Zaten eğer kendimizin bilsek onu gidermemiz gerekiyor veya batıl olan e, emeller erkan olursa, işler olursa tekrar namazımızı iade edip tekrar kılmamız gerekiyor. Bazen bazı şeylerdir ki biz farkında değiliz. Farkında değiliz gerçekten. Ya namaz kılarken aklımız, kalbimiz, huzurumuz yerinde değil. Ne yapmamız gerekiyor? Rivayette var ki o on yedi reketin yanında vacip ve farz ibadetin yanında bir de nafile namazları var. O nafile namazlarını da kaçırmayalım. Elimizden geldiği müddetçe yerine getirelim. Çok da kolaydır. Bazen kıble de olmasa olmuyor. Bazıları diyorlar abdestin olmasa bile yine de kıl. Bazıları diyorlar ki e, yani oturarak kıl. Hiç ayakta olma. Yani her şekilde kıl. Yine de değerli bir hocalarımızdan birisi var idi. Sual ettim, soru sordum ki bazen insan gece namazını kılamıyor. Ne yapsın? Diyordu ki öğleyin de kılsa kılsın. Ama gece niyetiyle, gece namazının niyetiyle. Veya mesela akşam uyumadan önce kılsın. Biliyor ki kalkamayacak. Uyumadan önce kılsın. Bu nedir? Bu benim emellerimin tamamlayıcısıdır. Mükemmelidir. Kamilleştiricisidir. Sen eğer on yedi rekat namaz kılmışsan, bir noksanı, bir eksiği varsa, bir problemi varsa bu şekilde tamamlıyorsun. O eksiği gideriyorsun. Ve bu şekilde Allah-u Müteal ne yapır? Senin o ihlasını Allah'a ne yapır? Onu ispat edir. Ki Allah'ım ben ibadet etmek istiyorum. Ben senin iyi kullarından olmak istiyorum.
Ben sana ibadet ve itaat etmekte şavklıyım. Yani istekliyim. Mümkündür bazı zaman eksiklerim ola. Mümkündür bazı zamanlar problemlerim ola. Noksanlarım ola. Bunu da bu şekilde gidermek istiyorum. Ma halaktul cenne vel ins illa liya'budun. Ama Allah için olacak. Bilelim ki büyük bir zatın, büyük bir vücudun karşısında böyle bir ibadet ediyoruz. Bizim ibadetimiz Allah'a layık değil. Allah büyüktür, yücedir, çok büyüktür. Ama ne yapmamız gerekiyor? Kendi gücümüze göre. İmam Ali Aleyhisselam'ın yine de bir şerif rivayetinde buyurur ki, benim gibi ibadet edemezsiniz. Ama çalışın, kendinizi bana benzetin. Mümkün değil benim gibi, mümkün değil Emir-el Müminin gibi ibadet edelim. Ama benzetmemiz gerekiyor. Onların elbisesine, onların kisvetinde, onların metoduyla, onların şivesiyle ve yöntemiyle ibadet etmemiz gerekiyor. O şekilde olursa o zaman inşallah da Allah-u Müteal bizlere gereken icabeti ve isticabeti ve ecri verer inşallah. Allah'tan istəyirəm bu güzel ayda, bu maneviyetli ayda, bu rahmet kapısında hepimize böyle bir ibadeti yerine getirmeye tevfik ve inayet nasip eyleye inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.